Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir günümü çekeceğim arkadaşlar. Bugün sırt ve kol günü. Bunu da göstereceğim arkadaşlar size. Şu an önce kahvaltı yapacağız. Ondan sonra da öğlene doğru tavuk pilav yiyeceğim. Ondan sonra spora gideceğiz. Spordan sonra da yine tavuk pilav yiyeceğiz. Ama onun öncesinde daha fazla şeyler yememiz gerekiyor. Yani ara öğün, mara öğün derken bugün sert gireceğiz çünkü bugün sırt. Evet arkadaşlar, önce bir kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra da pilavımızı yiyelim. Çok acıktım çünkü. Şimdi arkadaşlar 6 tane yumurtamız var. Ben şimdi buraya su koydum. Şimdi ondan öncesinde ben şey yapıyorum. Tuz koyuyorum tabii ki de. Çünkü tuz koyunca daha hızlı oluyor ve kabukları yapışmıyor. Şöyle bir tatlı kaşığını alıyorum. Full koyuyorum arkadaşlar. Yani şu an kameradan dolayı koyamıyorum ama. Şimdi bunu böyle buraya yediriyorum arkadaşlar çözülmesini. Yani ben böyle yapıyorum. Aksi takdirde yapınca çünkü ne oluyor? Full yapışıyor. Ben de çok sinir oluyorum. Tamam, çözüldü arkadaşlar. Şimdi suyun az olduğuna bakmayın. Koydukça fazlalaşacak. Hatta suyu bile atabilirim fazlasını. 6 tane alır mı bilmiyorum ama arkadaşlar. Normalde 5 yiyorum. 6'ya yükselttim. Bulk olduğu için derken dediğim gibi şu an bir kilo artışım söz konusu bu arada. Kilo vermiştim yazın 4-5 kilo falan. Birazcık su eklesem tamam mıdır? Bu üstte kaldı. Neyse siktir et ya da koyayım. Tamamdır arkadaşlar, 6 tane yumurtamızı koyduk. Şimdi bunu yakalım. Ondan sonra sadece yumurtayla kalmayacağız tabii ki de. Şey yapacağım. Sebze falan ekleyeceğim. O kadar. Hadi bakalım pişsin bu. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimi yaptım. Yumurtamı. Kötü bir sunum. Öbür tabağa koymadım. Gerek yok dedim. Üşendim yani. Yumurtanın yanına sebze falan da yiyorum. Bayağı acı bu arada bu biber. Ekmeğin de neredeyse yarısını yiyorum. Abi niye ekmek yiyorsun falan filan demeyin. Çünkü kilo almak istiyorum arkadaşlar. Bunu yiyip kilo alabilirim. Karbonhidratı da var. O yüzden bu kilolu insanlar için kötü arkadaşlar. Benim karbonhidratı fazla almam lazım. Şimdi Testo Taylan'ın izlediği videoları izliyorum arkadaşlar. Ben hep böyleyim yani. Her kahvaltım bu şekilde. Bunu açıyorum, sonra Testo Taylan olsun, şey olsun. Bu videoyu biliyorsunuzdur. Bu squat atanlar falan laf atıyor. Deadlift atanlara Savaş Hoca. Testo <laughs> ya Evet arkadaşlar, şimdi öğle yemeğini hazırladım. Burada kaç gram var bilmiyorum ama hani bir 200 gram en az vardır arkadaşlar. 200 gram fazla da olabilir. Tavuğu da koydum. Şimdi bunu ayıklayacağım, böyle tavuk pilav şeklinde yapacağım. Pul biberimizi, ketçapımızı koyacağım. Bu arada sadece su içiyorum arkadaşlar. Ayran, kola, mola içmiyorum. Sadece su içiyorum. Kaç yıldır sadece su içiyorum sadece. Onun yanında da Testo Taylan izliyorum. Bu istisnasız bakın arkadaşlar, bu sapmaz. Bende sapmaz. Sürekli izlerim. Hani video bulamasam da eski videolarını izliyorum. Ben de bundan hoşlanıyorum hocam. Kreatin videosunu izliyorum şimdi. Ben kreatin var evde ama kullanmıyorum. Daha hiç supplement kullanmadım. Bakalım yoruyor muymuş böbreği, yormuyor muymuş? Yoruyor zaten. Ben risk almak istemiyorum, o yüzden kullanmıyorum. Hemen bir yiyelim arkadaşlar. Bayağı acıktım. Oğlum sonunda ayıkladım. Ne kadar uzun sürüyor ya. Elim falan yandı. Bu biraz fazla ya. Antrenman öncesine göre biraz fazla. Fazla işe yaramayacağını biliyorum hani. Antrenmandan bir gün önce akşam yemek gerekiyor. Ama ben acıktığım için fazla yiyeceğim. Hadi bak. Beyler sonunda bitirdim. Sonunda bitti. Birazcık karnım doldu ama hani nefes nefese kalmadım. Yani şu an çok doymama rağmen. Dayı neredeydin?
Neredeydin dayı? Dışarıda mıydın?
Evet arkadaşlar, şimdi Churchill yapacağım. Ama bakın ne eksik. Bil bakalım ne eksik. Arkadaşlar şimdi Churchill yapacağım. Antrenmana gideceğim şimdi. Onun için sodam yok. Maden suyum yok yani, Beypazarım yok. O yüzden suyla yapacağım arkadaşlar, mecbur olmamasına neyidir? Bir tane böyle mükemmel büyüklükte bir tane limon var, su var. Şimdi suyu şey yapacağım arkadaşlar, suyu. Bu arada göğüs genetiğimin kötü olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Buna buz ekleyeceğim arkadaşlar. Buna buz ekledikten sonra su ekleyeceğim. Limonumu yapacağım, tuz koyacağım, içeceğim, siktir olup gideceğim. Bakın. Arkadaşlar bu arada benim sağ bileğim daha güçlü. Solak olmama rağmen. Alıyorsunuz. Şifa. Ustam şifa mı dağıtıyorsun ustam?
Hocam başka bir şeyler hissettiriyor ama Allah Teala affetsin.
Arkadaşlar alıyorum, içiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi giyindim. Spora gideceğim minibüse binip. Tarama leşliğimi giydim hava soğuk olduğu için. Altımda da eşofman var. Öyle gideceğiz, hadi bakalım arkadaşlar, gidelim.
Altın harflerle yazma ahlasımı, halvetim kasvet kem gözlere.
Kaç kilo abi elindekiler?
2.
2 mi? Çok iyi. O zaman sen şimdi 50 kilo ile 2 tekrar atarsın.
Ya siktir git oğlum, bütün gücümü götürdün ya. Genetiğini iyi, spora başlamalısın. Dostum genetiğini iyi, spora başlamalısın.
Harbi mi?
<laughs> Halka yazıyorlar ya Mustafa Yıldız'a. Genetiğini iyi, spora başlamalısın. <laughs> Evet, karı var burada bir tane. Yunus Karıoğulları. Kaç kilo var burada?
150.
150 ne ya? Karı mısın?
20 tekrar. 5, 6, 7, 8, 9.
Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.